Öncelikle döviz emtiada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Döviz emtiada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyelerde bulunanların kişisel görüşlerine dayanmamaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece döviz emtiada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararları verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Dolar, altın, gümüşte çok güzel alım fırsatları verildi. Verilmeye de bir miktar daha devam edecek. Unutmayın ki bu müdahaleler daha önce de geldi. Bu düşüşler kalıcı olmayacak. Bu düşüşler sadece alım fırsatı olarak kalacak. Dolar, altın, gümüşte her düşüş sadece alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerekir. Merkez Bankası'nın hızlı bir şekilde rezervin düşmesi sonrası bu tür müdahalenin gelmesi normal. Önümüzdeki günlerde Merkez Bankası yüklü miktarda dolar alımı yapacak. Şimdiye kadar dolar, altın, gümüş alımı yapmayanlar son uyarım, dolar, altın, gümüşte kademeli bir şekilde her düşüşte alım yapılabilir. Önümüzdeki günlerde bu düşüşlerin kalıcı olmayacağını sizler de kendi gözlerinizle göreceksiniz. Dolar, altın, gümüşteki bu düşüşlerden sonra tekrar dolar on yedi T L'nin üzerine, altın bin T L'nin üzerine, gram gümüş on iki T L'nin üzerinde tekrar yükselecek. Daha önce de söylediğim gibi dolar, altın, gümüşte alımlarınızda T L'den dolara, T L'den altına, T L'den gümüşe anlık olarak geçiş yapmayın. Düşüşlerde kademeli olarak alımlarınızı yapın. B D D K'nın bu müdahalesinden sonra düşüşlerde kademeli olarak alım yapmayan kalmasın. Dolar, altın, gümüşte son kez dibi bulacak, dip fiyatları son kez alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Bundan sonra piyasalarda düşüşler ve yükselişler sert olacak. Bu yüzden küçük yatırımcıları şimdiden uyarıyorum. Panik işlemlerde uzak duralım. Yapmanız gereken tek şey beklemek veya düşüşlerde kademeli olarak alım yapmak. F E D faiz artırımına devam edecek. Bütün dünya merkez bankaları, Türkiye başta olmak üzere dolar rezervini arttırmaya başlayacaklar. Piyasalarda bu düşüşlerden sonra Alım yönlü talep olacaktır. Türkiye döviz mevduat oranları önümüzdeki günlerde yeni rekorları görecek. Dünya merkez bankaları savaş ihtimallerine karşı emtia piyasasında olan başta altın ve gümüş alımlarına devam edecekler. Bununla birlikte altın ve gümüşte yükselişler tahmin ettiğimizden de daha fazla yükselebilir. Önümüzdeki günlerde piyasalarda büyük yatırımcı, küçük yatırımcı alım yönlü, satış yönlü savaşı başlayacak. Piyasalardaki bu düşüşlerden sonra sizler alım yapmasanız bile Merkez Bankası ve bütün bankalar alımlarına başlayacaklar. Bu alımlardan sonra dolar on sekiz kırk direnç bölgesini yukarı yönlü kıracak. Dolarda iki bin yirmi iki yıl sonu dolar yirmi iki T L üzeri olacak. Gram altında ise bin yetmiş direnç bölgesi. bin yetmiş direnç bölgesi yukarı kırıldıktan sonra iki bin yirmi iki yıl sonu bin dört yüz T L üzeri olacak. Gram gümüşte ise on üç T L direnç bölgesi. on üç T L bölgesi önümüzdeki günlerde yukarı yönlü kırılacak. Gram gümüşte iki bin yirmi iki yıl sonu yirmi T L üzeri olacak. Unutmayın ki dolar, altın, gümüşteki bu düşüşler sadece alım fırsatı. Düşüşler kalıcı olmayacak, yükselişler tekrar başlayacak. Döviz emtiaya destek amaçlı videoyu beğenip abone olalım. Videolarda aniden haberdar olmak için zil butonunu aktif etmeyi unutmayalım.